Merhaba arkadaşlar, Sevimli Olanlar kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Sevimli Olanlar kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizler için kinetik kum challenge yapacağız arkadaşlar. Bu oyunumuzu nasıl mı yapacağız hemen anlatıyorum. Buraya annem kelimeler yazdı, bazı kelimeleri. Biz ne yazıldığını hiçbir şekilde bilmiyoruz. Zeynep de bilmiyor, ben de bilmiyorum. Burada da kinetik kumumuz var. Biz burada kronometremizden saniye tutacağız arkadaşlar. Buradan çektiğimiz yazıda ne yazıyorsa onu yapmaya çalışacağız. Eğer yaparsak yenmiş olacağız, yapamazsak yenilmiş olacağız arkadaşlar. Bunu oynayacağız. Kinetik kumu da ilk defa aldık. Zeynep de ben de çok heyecanlıyız.
Evet.
Hani birçok yerde görüyorduk arkadaşlar. Çok istiyorduk almayı, merak ediyorduk. Hem kurumuyor hem de güzel oynanabiliyor. Şimdi oyunumuza başlayalım. Acaba nasıl olacak oyunumuz? Aç bakalım Zeynep.
Açamadım. Tamam. Şimdi bunu sen çıkar, bu çok ağır. Ay. Ay ben dökebilir miyim?
Biz mor renk almak istedik arkadaşlar.
Ben seç.
Dök bakalım. Zeynep seçti.
Ay bu ne? Ay çok garip.
Ay çok güzel. Bakın.
Ay!
Size de göstereceğiz şimdi.
Ay!
Çok güzel arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim ben.
Azıcık daha ver, çok fazla.
Bakın görmüş olduğunuz gibi.
Ay!
Arkadaşlar şimdi çekilişimize başlayalım. on beş saniye tutacak. Annem size gösterecek bir yandan. on beş saniye içinde buradan çıkan kelimeyi yapmaya çalışacağız. Acaba yapabilecek miyiz? Ee, Zeynep çek önce. Sen çekmek istiyordun değil mi?
Tavuk.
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 Göster. on beş saniye içinde yapmaya çalış. Anne şimdi sen tut.
Başla.
Tavuk çizelim. Tavuk çizdim. Ay.
Tamam, tamam. on beş saniyen doldu.
Zaten çizmiştim ki. <laughs>
Bence tavuktan çok gitara benzedi.
Ya arkadaşlar cidden benzemedi bu.
Bence.
Yani gitara benzedi resmen.
Elini çek orandan.
Kinetik kum döküldü her yerime. Anam anam.
Zeynep'in mükemmel tavuğu. Gitarlı tavuk. Hem de mor.
<laughs>
Mor gitarlı tavuk görmektesiniz arkadaşlar.
Mor gitarlı tavuğumuz arkadaşlar. Buraya da şöyle telleri de çizelim. Dırın. Tamam, gitmiş.
Zeynep'inki benzemedi arkadaşlar. Zeynep'e eksi koyuyoruz bir tane.
Okul çantası.
Okul çantası.
Neden bunu çektim ben?
Göster şimdi Zeynep. beş tane ben çekeceğim. beş tane Zeynep çekecek arkadaşlar. Şimdi Zeynep ikincisini çekti. Okul çantası acaba yapabilecek mi? Şimdi başlat anne.
Başla.
Hadi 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 hadi.
Ya bu bildiğin tavşana benziyor resmen.
<laughs> Zeynep yüzünü yüzünü tavşan yaptın.
Tamam.
<laughs> Şimdi benzedi ve benzemedi arası bir şey.
İki keredir on altı saniye oluyor ve on beş saniye hemen geçiyor ama önemli değil.
Ya saplarını yapamadım ki, tavşan kulağına benzedi ya.
Şimdi Zeynep'in okul çantasına bakalım.
Ya buraya
Arkadaşlar bir dakika bir dakika. Resmen bu gözleri, bu da ağzı tavşanın. Ama bence bu benzemiş. Sonuçta çantanın e, kulplarını yapabilmiş.
kulpları var.
Burayı da hani fermuar amacıyla yapmış. Çantaya da benzemiş. Ben buna artı vermek istiyorum.
Yani o yüzden sayıyoruz.
Zeynep bu oyunda kazandı. Zeynep bunu kazandı. Şimdi üçüncüyü çek Zeynep.
Çektim. Ayakkabı.
Ayakkabı. Zeynep ayakkabı çıktı.
Düzelteyim. Tamam hadi.
bir, iki, üç.
Başla. Hadi hadi hadi. Oo.
Ayakkabı topuğunu yapalım. <laughs>
Topuklu ayakkabı mı yapıyorsun? Topuklu mu, krampon mu, spor mu, ne o yani?
Bir. Bitti.
Tamam.
Zeynep şuna bak.
Bitti.
Mükemmelsin gerçekten.
Bitti.
Böyle bir yetenek yok.
Şimdi Zeynep'in ayakkabısına bakalım. Nasıl olmuş?
Burası girişini yapacaktım şöyle azıcık daha oval.
Ayakkabı.
Bu topuğu. Bu ayak
Oldu oldu. Topuklu ayakkabı. Evet olmuş bence. Buna da artı veriyoruz Zeynep'e. Üçüncüyü de yaptı. Şimdi de sıra dördüncüde Zeynep. Dördüncünü çek. Acaba ne çıkacak sana?
Bebek.
Bebek.
Anam bebek mi ne bebeği ya?
Bebeği nasıl çizeceksin ki? Çizemezsin.
Çizerim ben, çizerim. Buldum bile şimdiden. Çöp bebek çizeceğim ben. Çöp adamdan bebek.
Hayır, çöp bebek yok. Normal bebek çizeceksin. Neyse yapabilirsen onu da yap.
Normal bebek.
Hadi bakalım, hadi başla.
bir, iki, üç.
Oval suratımız.
Mükemmelsin.
<laughs>
Zeynep yetişmeyecek.
Bitti.
Ya çizemedi.
Çiz.
<laughs> Burası şişko kaldı. Etek oldu resmen.
Etek oldu. Bebek oldu işte.
Etekli bebek.
Etek mi?
Etekli bebek.
Etek giydirilmiş etek. Etek giydirilmiş etek dedim. Bu kafası, kolları, eteği.
<laughs> Vücudu. Artı mı veriyorsun?
Evet. Tamam, artı olsun çünkü etek. <laughs> Şimdi beşinciyi de yap bakalım. Sen sonuncu yap, ondan sonra da sıra bana gelecek.
Kedi çizeceğim.
Kedi çizebilecek misin?
Bir, iki, üç.
Başla.
Surat. Bir vücut hafif <laughs> Dombi olsun.
Orangutana <laughs> benzedi şu an. Zeynep ne yapıyor?
Bitti.
Olmadı.
Oldu.
Hayır, iki bacağı eksik oldu. Kopmuş oldu şu an.
Oldu. Ayakta durmuş ki.
Zeynep'in kedisine bakalım.
Arkadaşlar Zeynep zamanını yetiştiremedi. Kedisi olmadı. İki bacağı eksik şu an çünkü. Zeynep'e kediden eksi veriyoruz.
Tüh. Neyse. Kaç tane artı
Yani Zeynep bu e, oyunda kaç tane artı yaptı?
hatırlamıyoruz. Annem şu an bakıyor kağıda.
üç, üç artı bir eksisi var. Bu da eksi.
üç artısı iki
üç artı.
İki eksi.
eksisi var Zeynep'in arkadaşlar. Acaba ben ne kadar çok yapabileceğim?
Hadi.
Şimdi başlıyoruz. Bunu aldım. Ne geldi? Tuzluk.
Tuzluk. Tuzluk, tuzluk, tuzluk tamam çizecek.
Hadi anne başlat.
bir, iki, üç.
Tuzluk çiz. Tamam, tuzluktan hariç. Tuzluktan hariç her şeye benziyor.
Hayır, benzedi. Bakın.
Bitti. Bitiyor.
Bitti şu an benim.
Bitti. Tamam.
Ay çok güzel.
Bakın burası tuzlar çıktığı yer arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kappa. Buraya tuzu koyuyoruz. Yani tuzluk. Yapabildim. <laughs> Becerdim bunu.
Buna artı veriyoruz.
Artımı alıyorum. Zeynep de burada oyun oynuyor arkadaşlar. Kumla birlikte. Çok sevdi çünkü. Şimdi ne gelecek acaba? Defter. Bakın.
Defter çizemez kesin. Bakalım.
Ben çizebilirim bence.
Çizebilir de yani çizemez.
Eski haline getireyim.
Ben
Başlat anne.
bir, iki, üç.
başlat.
Ben de bu arada oynayayım. Kinetik kumla canım sıkılmasın. Ay ne kadar güzel.
Yaptım.
Defter mi o?
Evet.
Bakalım nasıl bir defter yapmış.
Bakın defterimi yaptım arkadaşlar. Defterimi de yapabildim.
Ona artı koyuyoruz. Benim üç artım var.
Evet.
Ablamın iki. Bakalım üçüncüsünü yapabilecek.
Evet. Ben Zeynep'i geçmek istiyorum. Ben Zeynep'i geçmek istiyorum. Şimdi bakalım ne çıkacak. İnşallah yapabileceğim bir şey çıkar.
Yapamayacağım.
Mikser.
<laughs>
Mikseri nasıl yapabilirim?
Bence ben yapmamışım.
Bir dakika anneme sorayım. Anne mikser derken e, içeceklerin karıştırılacağı mikser mi yoksa ucunun böyle yuvarlatılsı olan mı?
Şu.
Pasta yaptığımız.
E, pasta yaptınız, tamam.
Aa, kolumda kinetik kum var.
Anladım. Göstereyim, acaba yapabilecek miyim? Hadi başlat.
bir, iki, üç.
Yapmam gerekiyor arkadaşlar. Yapmam gerekiyor arkadaşlar.
Şu an mikser hariç her şeye benzedi.
Ay benzedi bence. Benzedi, benzedi, benzedi.
Harika.
Bitti.
Ya bana ne? <laughs> Ya benzedi deyin ama lütfen ya.
Benzemedi bence. Benzemedi.
Göster anne, oldu mu? Ben mikserimi yapmaya çalıştım. Oldu mu bilmiyorum. Bakacağız.
Mikser hariç her şeye benzedi. Gerçekten bir mikser
Ya bakın burası e, başı arkadaşlar, burası sapı. Burası da o dönen e, yeri aslında. Çok da şey olmuş değil ama.
benzemedi.
<laughs> Ve benzemiyor, olmamış mı?
Bence benzemedi. Eksi puan veriyoruz buna.
İnşallah bir tane eksim olur sadece. Böyle istiyorum.
İki tane kaldı ablamın. Hadi bakalım. İki tane ne çıkacak?
Bakalım bunda ev.
Ev.
E, ev yapabilirim.
Yapamadı bence.
Yaparım. Ben şimdi eski haline getireyim.
bir, iki, üç.
Başladım. Eh, eh, eh.
Ev hariç her şeye benzetecek gibi geliyor şu an içimden. Saçını düzgünce yap.
Bitti.
Bitti.
Benzedi. Oldu oldu oldu. Vallahi oldu.
Şirin evi. Şirinlerin evini çizdi ablam gerçekten. Şirinlerin evi.
Bakın burası çatısı, camları ve de kapısı. Oldu. Evet, bunu yapabildim.
Buna artı puan veriyoruz.
Artı alıyorum.
Bakalım sonuncusunu yapabilecek mi? Şu an eşitiz.
Evet.
Hadi al.
Şimdi bakıyorum. Araba.
Aa, araba çok kolay ama. Araba, araba bana çıkar diye düşünüyordum.
Bence o kadar da kolay değil.
Araba çizecektim ben.
Başlat anne, ondan sonra ben yapmaya başlayayım.
bir, iki, üç.
Oo, benim araba çizeceğim şekil çok güzel olacaktı ama işte ablam. Araba hariç her şeye benzettim şu anda.
Bitti.
Olmadı mı? Burası tekerlekleri işte. Bakın.
Bu nasıl bir cam?
Tekerlekleri özellikle yaptık. Bakın burada tekerlekleri.
Büşra'nın arabasına bakalım.
Hayır, tekerlekleri var.
Bence hiç arabaya benzemedi.
O zaman benzemesi için şöyle yapayım.
Ama süren doldu.
<laughs> Ama hayır.
Eksi puan veriyoruz. Eksi.
Aslında benzedi bence. <laughs> Çok da kötü değil.
Bence kötü oldu.
Olmadı mı?
Olmadı.
Zeynep de üç yaptı. Ben de üç yaptım arkadaşlar. Zeynep'le eşitiz. İkimizi de tebrik ediyorum. <laughs> Evet, ben de seni tebrik ediyorum. Çok eğlenceli bir oyundu. Kinetik kum çok güzelmiş. Oynamayı da çok sevdik. Ee, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.